8. soruya bakalım. Y eşittir fx fonksiyonu A, B, C noktalarından geçen D doğrusunun grafiği şekildeki gibidir. Önce f'in tersinde eksi 2, eksi 3 ise f eksi 3, eksi 2'dir. Dolayısıyla şuranın karşılığı eksi 2'dir. Yani A noktası eksi 3'e eksi 2. Şu C noktası da bakın 4'e 3. B noktası da 2'ye şuraya P diyelim. Bilmiyoruz. Bize f2'yi soruyor. Yani P'yi soruyor bir kere. D doğrusuyla bu f fonksiyonu grafiği bu üç noktada da kesiştiği için biz D doğrusunun denklemini bulup yani veya D doğrusu D fonksiyonunun denklemini bulup 2 yazdığımızda sonuca ulaşırız. Onu da analitik geometriden yapalım. İki noktası bilinen doğrunun eğimi ordinatlar farkı bölü apsisler farkıdır. Şimdi 4'e 3 noktasını da alalım. Noktası ve eğimi belli olan doğru denklemini yazalım. D doğrusunun denklemini yazacağım. Y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0. Buradan y 5 bölü 7 yani gx diyelim buna. Şuna çarpı x eksi 4 artı 3. Bize g2 ile f2 birbirine eşit olduğu için g2 ile f2 x yerine 2 yazalım. 5 bölü 7 çarpı eksi 2 artı 3'ten cevap eksi 10 bölü 7 artı 3'ten 11 bölü 7 olarak bulunur. Doğru seçenek Edirne'dir.